Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Shopier eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu videoda anlaşmalı kargo nedir? Anlaşmalı kargo hizmetinden nasıl faydalanabiliriz? Bunların hakkında sizlere önemli bilgiler vereceğim. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videoya geçelim. Hemen ekranımı değiştiriyorum. Evet, şu an karşınızda görmüş olduğunuz gibi Shopier kullanıcılarının özel olarak faydalanabileceği kargo ücretlerini görüyorsunuz. Shopier iki tane kargo şirketiyle anlaşmalı arkadaşlar. Biri MNG Kargo, biri de yurt içi kargo. Görmüş olduğunuz gibi kendileri de zaten yazmışlar. Shopier siparişlerinizde anlaşmalı kargo hizmetini kullanıp aşağıda belirtilen avantajlı kargo ücretlerinden faydalanabilirsiniz demişler. Bu ekrana ben nasıl geldim onu merak ediyorsanız kendi dükkan logonuza tıklayıp buradan ücretlendirmeye tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım, daha rahat görün siz. Evet, şu an burada gördüğünüz gibi Shopier'ın anlaşmalı olduğu iki kargo şirketinin kiloya oranla istedikleri ücretler çıkıyor. Bunlar normalde daha fazla arkadaşlar ama Shopier kendi bünyesinde bulunan dükkanlara böyle bir avantajlı kargo hizmeti sunuyor. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ben normalde dijital ürünler satıyorum ama fiziksel olarak ürünler satan biri için bence bu özellik gerçekten fevkalade diyebilirim. Peki bu özelliği nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar? Size şimdi onu göstermek istiyorum. Hemen başka bir sekmeye geçiyorum. Burada arkadaşlar Shopier çok detaylı, net bir şekilde açıklamış. Bu sayfaya nasıl gideceğinizi bilmiyorsanız help.shopier.com sitesine gittiğinizde Shopier ile alakalı aklınıza gelebilecek her şeyin cevabını burada bulabiliyorsunuz. Yani ben eğer videomda bahsetmediğim bir şey varsa burada mutlaka onu bulabilirsiniz. Burada diyor ki arkadaşlar, anlaşmalı kargo hizmetini nasıl kullanabilirim? Diyor ki bu özelliği kullanabilmek için, yani Türkiye içi gönderimlerde bu avantajı kullanabilmek için siparişin toplam tutarının en az 20 TL olması gerekiyor. Yani siz kargonuzu gönderirken avantajlı fiyatlardan faydalanmak istiyorsanız siparişin en az 20 TL olması gerekiyormuş. Daha sonra siparişte bulunan tüm ürünlerin kargo tipinin satıcı öder şeklinde listelenmiş olması gerekiyor. Bu da ne anlama geliyor? Siz ürünü eklerken arkadaşlar üründeki kargo ayarını satıcı öder olarak ayarlamanız gerekiyor. Yani alıcı öder değil de satıcı öder şeklinde ayarlamanız gerekiyor. Ancak bu şekilde bu özellikten faydalanabiliyorsunuz. Daha sonra bir de yine can alıcı bir nokta var. Eğer yurt dışına satış yapıyorsanız veya yurt dışı ile alakalı bir dükkanınız varsa alıcının adresinin Türkiye sınırları içerisinde yer alması gerekiyor arkadaşlar. Yani siz yurt dışına Sipariş gönderiyorsanız bu anlaşmalı kargo hizmetinden faydalanamıyorsunuz maalesef ki. Bunu da söylemek zorundayım. Şimdi daha sonra aşağı indiğinde diyor ki arkadaşlar, siparişinizde bu koşullar oluşmuş ise, yani bu 3 koşul oluşmuş ise öncelikle bir kargo kodu oluşturmanız ve kargo şubesinde bu kodu vererek gönderinizi teslim etmeniz gerekmektedir. Kargo kodu nasıl oluşturulur? İsterseniz hemen ona geçelim. Arkadaşlar şu an bizim dükkanımızda gelen siparişlerden bir tanesini görüyorsunuz. Toplamda 39,80 TL'lik bir alışveriş yapılmış ve bu alışveriş için ben kargo tipini, yani ben tüm ürünlerimde zaten kargo tipi satıcı öder şeklinde ayarlanmış arkadaşlar. Bu ekrana nasıl geleceğinizi bilmiyorsanız bu arada hemen soldan siparişlere bastığınızda siparişlerinizi görebiliyorsunuz. Siparişinizi arkadaşlar burada görüntüledikten sonra burada genellikle genel kısmında siz bulunursunuz. Buradan hemen kargoyu seçip bu ekrana gelebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kargo şirketi diyor. İki tane kargo şirketiyle anlaşmışlar demiştim. Shopier'ın anlaşmalı olduğu yurt içi ve MNG kargo. Ben örnek veriyorum, yurt içi kargodan bir kargo kodu almam gerekiyor. Az önce arkadaşlar ne yazıyordu şurada? Hemen ona gelelim. Diyor ki siparişinizde bu koşullar oluşmuş ise öncelikle bir kargo kodu oluşturmanız ve kargo şubesinde bu kodu vererek gönderinizi teslim etmeniz gerekmektedir diyor. Yani bize bir kargo kodu gerekiyor arkadaşlar. Bu kargo kodunu da tabii ki buradan alabiliyoruz. Yurt içi kargoyu seçip kargo kodu alıp basıyoruz. Alamıyorum tabii ki. Neden alamıyorum? <laughs> Çünkü benim ürünlerimin hepsi dijital arkadaşlar. Yani o yüzden ben şu an kargo vermediğimden dolayı dijital olarak çıkıyor. Ama siz de, yani siz fiziksel ürünlerinizi satacağınızdan dolayı arkadaşlar, siz de kargo kodu direkt çıkacaktır. Ve siz o kargo kodunu ne yapıyorsunuz? Kargo şubesinde bu kodu veriyorsunuz ve gönderinizi teslim ediyorsunuz arkadaşlar. Bir de şunu dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Diyor ki kargo kodu oluşturduğunuzda kargo firması seçiminize göre kargo şubesinde görevliye iletmeniz gereken bilgiler de görüntülenecektir. Kargo kodunuzu görevliye ileterek gönderinizin işleme alınmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi sizlere önemli bir noktadan bahsedeceğim. Anlaşmalı kargo hizmetini kullandığınızda kargo şubesinde bir ödeme yapmanız gerekmez arkadaşlar. Çünkü neden? Bunu da açıklamışlar. Kargonuzun işleme alınması ardından kargo ücreti ilk para gönderiminizden kesilerek tahsil edilir diyor arkadaşlar. Yani buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani siz anlaşmalı kargo şubesine gittiğiniz zaman herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. O otomatikmen sizin hesabınızdan kesiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Anlaşmalı kargo olayını da bu şekilde özetlemiş olduk. Gerçekten kısa bir videoda size anlaşmalı kargoyu nasıl kullanabilirsiniz, kargo kodu nasıl oluşturabilirsiniz ve diğer önemli birkaç detayı da anlatmış oldum. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Benim diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.